Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle iş başvurusu yaptım. Bunlarla alakalı bana eğitimler attılar, tamam mı? Bunları konuşmak istiyorum. Neden bu konuyu konuşmak istiyorsun derseniz, ben daha önce Türkiye'de gümrük muhafaza memuru olaraktan çalıştım. Yaklaşık 8 sene falan işte. İlk başta başladığımdaki bize verilen eğitimler ve sorumluluklarla şu anki eğitim ve sorumluluklarımı karşılaştırmak istiyorum. Şimdi şöyle ki öncelikle ben bu işe başvurdum. Burada Amerika'da şeyler var. School districtler var, tamam mı? Bu school districtlerde şey yapıyorsun. Nasıl diyeyim size, mesela sallıyorum Ankara'nın Keçiören ilçesi, salladım şu anda. O ilçedeki tüm okulların bağlı olduğu bir school district var. Sen o school district için çalışırsan, şimdi benim başvurduğum pozisyon substitute clerical pozisyonu. Bu da nedir yani? Biri işe gelmediyse admin pozisyonunda işte clerical işler, işte evrak işi falan yapılıyor ya, onlardan biri işe gelmedi ya da izin aldı, sen gidiyorsun oraya geçici olarak, geçici çalışma gibi bir şey. Yani tam zamanlı bir iş bile değil. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi burada bana verilen şeyler, bir eğitimleri yapmaya başladım, tamam mı? Eğitimleri gösteremiyorum size yasal sebeplerden dolayı, işte bir şeylere tıklattırıyorlar ya, neyse işte. Ama ben size burada okuyacağım eğitimleri. Ben 11 tane falan eğitimi tamamladım. Yarın son gün. Onlardan mesela şey yaptıklarımı anlatayım size. Asbestos Awareness eğitim 2 saat. Bloodborne patojenler. Yani nedir bu işte? Kanla bulaşan hastalıklar. Cyberbullying. Ondan sonra Diversity for Supervisors demiş. Etik ve etikler ve Boundaries in Schools diyor. İşte yangın söndürme güvenliği. Bu bayağı uzun bir eğitimdi bu arada. İşte ABC tipi yangın söndürücüler, yangın söndürücü nasıl kullanılır, neresinden tutulur, pin nasıl çekilir, nasıl bastırılır. Hepsini anlatmış böyle. Ondan sonra sıcak çarpmasıyla alakalı bir tane eğitim var mesela. Ben bu eğitimi Türkiye'de veren bir kurum var mı? Hiç bilmiyorum mesela. İnsan kaçakçılığı, human trafficking ile alakalı bir eğitim ve gerçekten güzel bir eğitimdi. Keşke Türkiye'de de bu verilse yani. Çünkü bundan herkes muzdarip olabilir. Hani her toplumun her aşamasını etkileyen bir şey. Hastalık ve yaralanma engelleme programı. McKinney Vento for School Staff demiş. Bu da evsiz insanların, evsiz çocukların eğitim haklarıyla ve onların işte okula kayıt olmalarıyla alakalı falan bir eğitimdi mesela. Bunlar benim tamamladığım eğitimler. Şu andaki eğitimlerim de şunlar mesela. Hepsini bilmediğim için şey yapıyorum. Mesela okullarda ilk yardım, tamam mı? İşte bir yaralanma vesaire olduysa bu nasıl incelenir? Bununla alakalı bir eğitim var. Sexual Harassment and Discrimination eğitimi var. Yani bu nedir? Cinsel taciz ya da diğer şeylerden dolayı ayrımcılığa uğruyorsanız bunlarla alakalı bir eğitim var. Hazard Communications demiş, Proactive Safety yani güvenlikle alakalı proaktivite eğitimi falan. 4-5 tane daha var. Mesela FERPA falan diyor. Ben bunlar ne bilmiyorum. Burada bahsetmek istediğim şey şu. Yaklaşık bana diyor ki yani sen 20 saatlik bir eğitim yap. Daha bakın beni Ben çalışmaya dahi başlamadım yani. Benden bu eğitimler istiyor. Bunların parasını veriyorlar sonradan size bu arada. Çok güzel bir şey. Bu tarz şeylerde yani sizden diyor ki mesela asbestos eğitimi. Türkiye'de hiç duydunuz mu mesela? Ben hiç duymadım. Diyor ki bak bana bu eğitimi niye aldırıyor? 2 saatlik eğitim. Ben asbestos görevlisi olsam diyor ki sen 40 saatlik eğitim alacaksın, sertifika vereceğiz sana diyor. Bana mesela eğitim vermiyorlar. Asbestos awareness eğitim veriyor bana 2 saatlik. O eğitimde de mesela nelerden bahsediyor? Asbestos nedir? Mesela ben bunu bilmiyordum. Ben onu yapay bir element falan zannediyordum. Meğersem doğal kayalarda falan oluşuyormuş. Siz de bakabilirsiniz. Çok ilginç. Böyle pişmaniye gibi ayrılıyor falan. Bunun eğitimini veriyor mesela sana. Diyor ki senin çalıştığın yerlerde bunlar olabilir. Sırf asbestos var demek ama bu her yere yayılıyor demek anlamına mesela gelmiyor diyor. Eğer diyor mesela siz diyor bunları bilmeniz lazım. Eğer diyelim ki sen biliyorsun ki yer döşemesinde asbestos kullanılmış, sonra bir baktın orada bir kırık var, bir şey var. Havaya bulaşma ihtimali oluşmuş yani. Onda diyor sen ne yapacaksın? Kime söyleyeceksin? Bunlar diyor analizleri nerede yapılır? İşte diyelim ki yani sen diyor yani orada diyor asbestos bulunma ihtimali olan bir yerde çalışacağın için diyor bu eğitimi almak zorundasın. Ne kadar bakın güzel düşünülmüş bir şey. Türkiye'de de mesela var. Asbestos hatta depremden sonra şey oldu değil mi? Bilmem ne binası yıkıldı işte asbestos yayıldı havaya şu kadar bilmem ne falan diye hep konuşuldu bunlar. Ne yazık ki. Çok tehlikeli de bir şey. Yani akciğere falan şey yapıyor, kanser yapma ihtimali var. Hemen de çıkmıyor, 15-35 yıl sonra çıkıyor falan falan böyle bir sürü bir şeyler var. Bunlardan neden bahsetmek istedim? Çünkü ben bu eğitimleri alıyorum ya. Aldıkça böyle bir yandan kriz geçiriyorum tabii çok fazla eğitim olduğu için. Bir yandan da diyorum yani neden Türkiye'de de bu yok? Ben mesela tamam mı? Ben gümrükte çalışırken olan bir şey anlatayım. Yalan değil kesinlikle, bakın yaşadığım bir şey anlatıyorum size. Biz gümrük muhafaza memuru olarak ben başladım. Hiçbir eğitim vermediler bize. Şöyle bir algı var Türkiye'de. Senin amirin sana eğitim verecek. Senin hatta amirin bile değil, genelde beklenti şu oluyor. Mesela sen çalışmaya başlıyorsun. Biz mesela iki grup çalışıyorduk. Senin grubundaki eski memur kimse, grup amiri gibi bir şey yok da eski memur mesela kim ne bileyim Ahmet abi, Mehmet abi. O sana eğitim verecek. Benim grubumdaki geri zekalı abi, abi lafını çok kullanıyorum, cömertçe kullanıyorum burada. Asla bana hiçbir şey öğretmedi. Benim sorduğum sorulara hiçbir şekilde cevap vermiyordu. Bana benimle birlikte işte gel öğrenirsin diyordu. Ben ona gittiğim zaman hiçbir şekilde sorularıma cevap vermiyordu. Ondan sonra birkaç ay sonra da şey demeye başladı mesela işte benim yaptığım evraka bakacak adam işte daha annesinin karnından doğmadı. Biri benim evrakımı incelerse ki öğrenmek için incelemek zorundasın. Biri benim evrakımı incelerse işte ben buna çok yanlış bir şeyler ararım altında falan falan. Yemin ediyorum arkadaşlar bakın ben 24 saat nöbete kalıyordum. Gizli gizli gidiyordum, arşiv odamız vardı bizim. Arşivden evrak karıştırıyordum ki böyle benzeri bir yani şey olay bulabilir miyim? Gemi kontrolü yapıyoruz, limanda çalışıyorum. Hani benzeri bir gemi gelmiş mi? Benzeri yük taşıyan bir gemi gelmiş mi? Ondan hangi evraklar istenilmiş? Onlara falan bakıyordum. Evrağın listesini yapmıştım. Cebimde falan taşıyordum. Çünkü hiçbir şey öğretmiyor. Ve şey diyebilirsiniz, kanunlardan öğren, yönetmeliklerden öğren. Öyle bir şey yok. Bakın kanun ve yönetmeliklerde Öyle bir liste yok. Gelen işte gemiden şu evrak istenir diye bir liste yok. Uygulaması ayrı. Senin isteyebileceğin evet bilgileri söylüyor sana ama o bilgiler hangi evrakta onu yazmıyor, söylemiyor sana. Gibi yani. Hiçbir şekilde mesela bunları öğretmiyordu bana. Benim grubum değişti de başka bir abi, çok da severim yani. O sağ olsun bana birçok bir şey öğretti. Ben dediğim gibi kendim arşivlerden araştır araştır öğrendim. Arkadaşlarla sohbet muhabbet arasında sorduğum sorulardan bir şeyler öğrendiysem öğrendim. Çok saçma yani. Bana sen hiçbir eğitim vermiyorsun. Burada ben daha işe girmemişim. Bana saatlerce eğitim yapmış ve çok güzel hazırlanmış eğitimler. Hepsine bakın benim erişimim de olmaya devam edecek biliyor musunuz? Diyelim ki mesela ben bir olay yaşadım. İşte asbestos eğitiminde şöyle bir şey vardı. Neydi ki acaba dediğin zaman ben gidip de bu eğitimlere tekrar bakabiliyorum. Erişimim var bunlara. Daha komik bir şey anlatayım size. Gümrükte çalışıyorum. Gümrük muhafaza memurluğunu bilmiyorsanız şöyle bir şey var. Silahlı bir memuriyet, tamam mı? Bize dediler ki işte atış yapacağız. Neyse gittik atış yaptık. Başkasının silahıyla atış yaptık biz neyse. Silahımız yok çünkü 4 tane memur başlamışız. Sonra dediler ki size silah verilecek. Devlet silah satın alımı yaptı. Çünkü 1000 tane memur aldılar o dönem. Ve silah yok yeterince. Hani emekli olanlar falan var. 100 kişi emekli oluyor hani. Çok fazla silah yok. Ondan sonra dediler ki <laughs> size silah vereceğiz, tamam mı? Biz Bartın'da çalışıyoruz. Zonguldak'a gönderdiler silah almaya. Gittik neyse silahları teslim aldık. Mantıken şunu beklersin değil mi? Bir silah eğitimi verilmiş olsun. Bak silah atışı dışında ki çocuğun bile eline versen pıt pıt sıkmayı zaten herkes biliyor. Silah eğitim bu değil. Güvenli silah kullanımı, silah nasıl doldurulur, nasıl boşaltılır, silahın şeyi nedir işte, emniyeti nedir bilmem ne, ne bileyim tutukluk yaptı ne yapacaksın. Bunların hiçbiri bize gösterilmedi, öğretilmedi. Bu arada atış yaparken ne bir gözlük kullanıyoruz, ne bir kulak şeysi kullanıyoruz. Benim kulaklarım da çok hassas. Ben resmen 3 gün duyamadım ondan sonra ve kalıcı sağır falan oldum zannettim. Çok sinirim bozuldu, ağlamıştım falan yani. Annemle düşün, aramaya çalışıyorum, konuşamıyorum. Asla duyamıyordum hiçbir şey falan. Çok aşırı moralim bozulmuştu. Hatta sonra ben gittim kendi paramla koruma kulaklık şeysi aldım. Bir tane iş güvenliği mağazasına gittim. En yüksek koruma hangisi dedim. Bu da 30 lira verdim ben o zamanın parasıyla 2300 liraydı ilk maaşım benim işte. Ya hiçbir şey sana sağlanmıyor. Böyle bir saçmalık. Ama sorsan bir sürü bir sürü devletin değil mi bütçesinin aktarıldığı, işte kaçakçılığın engellendiği sonuçta bir kurum, bir sürü sen para kazandırıyorsun. Devlete kaçakçılığı engelleyerek sana bir kulaklık bir şey almaktan aciz, onu da geçtim. Eğitim de vermiyor sana. Silah almaya bizi gönderdiler. Böyle mavi şeylerin içinde, çantanın içinde silahı verdiler bize. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Silahı veriyorlar. Silah kılıfı falan vermiyorlar. Kılıfı ben parayla alacağım. Sarsılmaz'ın, tamam mı? Kılınç 2000 mega silahından verdiler. Bayağı büyük. Bu şeyin, silahın boş hali 900 gram. İçine mermi koyduğun zaman 1 kiloyu geçiyor ağırlığı yani. 1 kilo 100 gram mı 90 gram mı ne bir şey oluyor. Ben bir ara tartmıştım hatta kendi silahımı. Tam hatırlamıyorum şu an. Bundan verdiler. Kılıf yok buna. Zaten yeni bir silah. Bu arada çok güzel bir silah. Şeyi falan çok iyi. Tutukluk falan hiç yapmıyor. Ağırlık dengesi falan çok güzel. Ben seviyordum silahımı. Ama yani sen bunu bana veriyorsun. Kılıf yok. Biz kılıf Bartın'da bakın kılıf aradık ki yani Karadeniz şeyi her yerde silah falan satıyorlar. Kılıf asla yok. Bu olur diyorlar, silah ona girmiyor falan, böyle mal mal işler. En son benim arkadaşımın Trabzon'daki nişanlısı bize kılıf gönderdi. Sonra o kılıftan benim silahım böyle pas gibi oldu, ter şey oluyormuş falan, böyle mal mal işler yani. Bir sürü saçmalık yaşadık. Daha sonra ben böyle plastik kılıf almıştım. O şekilde kullanıyordum falan mesela. Ama bize silah eğitimi kesinlikle vermediler. Bu yaklaşık biz işe alındıktan 6 ay içerisinde olan bir süreç. Sonra bizi mecburi eğitime gönderdiler. Bakın silahımıza falan bir üniformayla gidiyoruz. Silah falan takılı falan böyle neyse. Mecburi eğitimde dahi bize silah eğitimi vermediler. Biz hiç atış yapmadık. Bir tane mermi bile sıkmadık. Tek yaptıklarımız, bu arada gidip baktığınız zaman kayıtlarda silah eğitimi aldı görünüyor. Silah eğitimi dediklerini biliyor musunuz? 72 tane kişi var. Ortaya bir tane masa getirdiler. E isteyen gelsin baksın, silah sökeceğiz. Zaten sökmeyi biliyorum ben. Olay o değil bakın. Silahın kullanılmasında bir sürü şeyler vardır. Hani dikkat etmen gereken, ne bileyim işte önünde arkadaşın varsa silahını indirmen, 45 derece yere tutman lazım bilmem ne. Ben bunları daha sonra gümrüğe eğitim vermeye gelen Amerikalı eğitmenlerden öğreniyorum. Hiç mi Türk yok ya? Çok güzel atıcılar var. Yani olimpiyatlarda sonuçta değil mi? Bir yere gelebiliyorsak biz ülkecek. Sen nasıl memura bu eğitimi veremiyorsun? Hiç mi yok bunu yapabilecek bir insan? Bunu nereye bağlayacağım? Yine torpil. Torpilin olursa sen eğitim merkezinde çalışırsın, çok güzel. Torpilin yoksa bok ye. Sonra saçma salak adamları oraya alıyorsunuz. Böyle oluyor. Hatta ben işimden, gümrükten istifa ettikten sonra benim yani biliyorsunuz İngilizcem iyi yani gayet. Bana ya LinkedIn'den yazdı bir tane geri zekalı eğitim merkezinde çalışan mal. E biz sizi merkeze çekmeyi düşünüyorduk da siz de istifa etmişsiniz. Bok ya, pardon da yani olay olup bittikten sonra neyi nereye, kimi nereye çekiyorsun sen? Ben ki gümrükte çalışırken resmi evrak çevirisi yapmış bir insanım. Benim yaptığım evrak çevirileri, resmi çeviriler şu anda Gürcistan'la falan yapılan yazışmalarda kullanılıyor. Ben yaptım o çevirileri. Bir teşekkür ederim bile demeyip üzerine bir de sen bunu nasıl çevirdin ya, senin bu kadar İngilizcen olamaz denmiş bir kurum yani. Nasıl bir fark var onu görün istiyorum. Yani bu çok üzücü bir şey. Bir sürü eğitim var ki bu çok aman tanrım muhteşem hani olağanüstü bir iş falan da değil ha. Normal basic bir iş gerçekten. Ben orada gidip evrak bana diyecekler ki atıyorum şu listeyi böyle yap, soy isimlerini buraya yaz, isimleri buraya yaz. Öyle bir şey yapacağım yani. Çok aman tanrım bir iş de değil. Geçici olarak çalışacağım bir işte bile bana bu kadar bak diyor ki atıyorum birinin burnu kanadı, sen onu şey yaptın, şuna şuna dikkat etmen lazım, buna buna dikkat etmen lazım. İşte öğrenci sana geldi, şuna dikkat etmen lazım. Her şeyde sana bilgi veriyor. Ne kadar güzel. Keşke böyle bir şey olsa. Bunu çekmek istedim sizin için yani ufak ufak böyle bir snippet yapmak istedim. Ama Amerika'da gerçekten her şey her şey her şey eğitim, her şey her şey sertifika. Şundan da bahsetmek istiyorum. Diyelim ki siz Amerika'ya geldiniz. Bu konuyu bir konuşalım. Diyelim ki siz Amerika'ya geldiniz ve üniversite mezuniyetiniz var benim gibi mesela. Buradaki işlerin çoğunda şey diyor, lise mezuniyeti istiyor senden. Üniversite mezunuyum dersen de diyor ki transkript yükle. Transkript yüklediğin zaman sıkıntı çıkarmıyor çoğu iş, tamam mı? Ama bazı işlerde diyor ki senin bachelor's degree'in olacak. Yani bu da nedir? 4 sene sen üniversite okumuş olmak zorundasın.
Eğer sen 4 sene üniversite okudun, var diploman ama yurt dışından varsa diyor ki o zaman diyor sen akredite olan bir kuruma göndereceksin bu transkriptini. Kurs başına, yani aldığınız ders üzerinden ders ders onlar bakıp yeterli olup olmadığını söylemesi lazım. Böyle bir rapor çıkarması gerekiyor. Bu da 180 dolar civarı bir şey. Daha fazla olabilir, daha az olabilir. Ben en son fiyatlarına baktığımda bir sene falan oluyor yani. Yakın zamanda bakmadım, Allah var. Kendiniz bakabilirsiniz. Ne yazık ki böyle bir durum var. Bazı şeyler için de bunu ödemek zorundayız. Hatta ben şimdi bu işlere bakarken, internette falan araştırırken şeye denk geldim. İşte substitute öğretmen olabiliyorsun buradan. Öğretmen izne gitti, seni çağırıyorlar falan. Bunlar da güzel iş yani. Getirisi falan iyi. Günlük işte 170 dolar falan kazanıyorsun neyse. Ha çok aman tanrım seni yoran bir iş falan da değil. Böyle bir şey dedim başvurabilir miyim falan diye. Eşim de üniversite okurken ben öyle bir iş yapmıştım. Aslında ben onu düşündüm ama dedi. Senin dedi üniversiten yurt dışından olduğu için onu dedi bilmiyorum. Ben onu işte bugün araştırdım. Kurs başına bu şekilde şey istiyor ne yazık ki. Onlar da yaklaşık 2 hafta falan sürüyormuş. Yani transkriptinizi gönderiyorsunuz. Transkriptinizi zaten hemen hemen hepsini şu anda E-Devlet üzerinden alabiliyor olmanız lazım. Benim mesela üniversitemde geçmemişler. Benim şey kaydımı girmemişlerdi. Ben onları aradım. Dedim hani böyle ben kaydımı göremiyorum. Görebilmeniz lazım dedi. Dedim göremiyorum yani. TC'mi verdim neyse. TC'mden baktı, tamam dedi. Yarın tekrar bir bakın dedi. O gün içinde girmişler mesela. Tüm transkriptim hepsi orada var. O yüzden siz de yani eğer Türkiye'deyseniz şu anda mesela onu yapabilirsiniz. Eğer girmedilerse sisteme en azından girsinler ki. Oradan çünkü E-Devlet'ten aldığınızın altında böyle İngilizcesi falan da yazıyor. Kredi puanları falan hepsi yazıyor. Bu arada Avrupa Birliği'nde de geçerli falan da olabilir diplomanız. Hani bu da pozitif bir şey yani Amerika için geçerli de olmuyor tabii de ne yazık ki. Bu da aklınıza bulunsun yani bu diploma olayı maalesef sıkıntılı. Dediğim gibi her şey için sertifika istiyorlar burada ne yazık ki yani. İşlere bakarken böyle yine aynı şekilde. Ben mesela iş başvurularını mesela nereden yapıyorum? Ondan da bahsedeyim size. Ben mesela Kaliforniya'da yaşıyorum ya. California Careers, calcareers.ca.gov diye bir site var. Bu Kaliforniya'daki genel devlet işlerinden bahsediyor. Şimdi burada iki tane devlet tipi var ya. Bir federal işler var burada, bir de eyalet işleri var. Bu eyalet, Kaliforniya eyaletinin şey yaptığı işler. Federal işlerin zaten %99'una başvuramıyoruz. Çoğu böyle şey istiyor. Yeşil kartı kabul eden çok az. Genel olarak senden diyor ki şey olacaksın. Vatandaş ol istiyor. O yüzden ben onlara bir ara çok bakıyordum. Eşim de diyordu başvur başvur falan dedim. Hani olmuyor. Vatandaş olmanı istiyor. Şimdi vatandaş olunca tabii fark etmemiş bu isteği. Dedim vatandaş olmanı istiyor. O yüzden ben ona başvuramıyorum. Bu California Careers'te de mesela sizin yaşadığınız eyalet neresi, eyalet değil pardon, içerisindeki county neresiyse mesela orayı seçebilirsiniz. Diyelim ki seçtiniz oradan LA County seçtiniz. Mesela oraya yakın yaşıyorsanız oradaki işleri size çıkartıyor.
Onlara şey yapabiliyorsunuz. Burada da yine şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki ben şu işlere başvuruyorum şu anda mesela. Office Technician parantez açmış, typing demiş. Office Technician işleri var. Typing yapman gerekiyor bunda. Diyor ki en az işte 40 kelime yaz, işte 50 kelime yaz, değişiyor neyse. Ben zaten bir typing sertifikası almıştım burada. Yaşadığınız yerin yakınlarında Adult Education merkezleri oluyor. Oralardan gidip de bu tarz sertifikalar alabilirsiniz. Ben mesela yazdım, yaşadığım şehri yazdım. Dedim burası işte typing certificate yazdım. Çıktı hemen. İki tane veren yer varmış. Adult Education yerine gittim merkezine. Oradan aldım. Sıkıntı yok. Ne kadar sürdü? 10-20 dakika falan sürdü. Typing testi. İlk gittiğinizde şey dedi işte bana. Oradaki kadın işte bilgilerimi falan verdim ben ona. Adres bilginizi istiyorlar. Bu arada yeni taşındıysanız mesela adres bilginizi falan isteyebilirler. Elektrik faturasında mesela benim adım var. O şekilde biz hani ben onu falan sunuyorum. Gitmeden önce olmadı arayıp bir sorabilirsiniz. Püf nokta size. <laughs> Çünkü ben bilmiyordum. Mağdur olduğum konulardan bir tanesi. Hatta o dönem sanırım eşim gitti aldı getirdi mi evden. Öyle bir şey yaptık yani. Sonrasında işte bir tane kibritçi kız masalı mesela onlar onu seçmişler. Onu bir test yapıyorsun. Ondan sonra 2-3 kere yazıyorsun. Sonra diyorsun 5 dakikalık versiyonu. Onu yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun. Sonra sana bir şey veriyor. Typing sertifikası veriyor. Bunun üzerine bu elinde olacak önce. Sonra mesela Careers'a girdin. Burada bakıyorsun. Siz de gidip bakabilirsiniz. Burada şey oluyor. Typing için mesela giriyorsun. Hemen açayım, söyleyeyim size. Burada mesela girdiğiniz işlerde mesela şey diyor size, aşağı indiğiniz zaman şu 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 sertifikanız olması lazım diyor. Bir tane sınav söylüyor size. Onunla alakalı da sınavlara girebiliyorsunuz yine sistem içerisinde. Çünkü başvurmak istediğiniz zaman minimum requirements kısmı var, tamam mı? Burada mesela diyor ki minimum requirements'ı diyor şurada bulabilirsiniz. Class specification'ı var. Oraya giriyorsunuz. Oradan mesela Office Technician Typing şeyine bakıyorsunuz. Onun sınavı var. Sınavına giriyorsunuz. Orada size sorular soruyor. Okuduğunu anlama bilmem ne, her şey için değişik. Mesela benim girdiğim sınavlara ben bir bakayım sizin için, söyleyeyim hemen. Sınava girdikten sonra bir gün sonra bu arada sınavlar şeyde çıkıyor. Bakın ben girdiğim sınavlar: Office Technician General, Office Technician Typing, Employment Program Representative. Buna dün girdim mesela. Disability Insurance Program Representative. Buna da yine dün girmiştim. Staff Services Analyst, Administrative Assistant bir pozisyonu. Mesela bunlara girdim ben. Bir de bunlarla alakalı size şey gönderiyorlar. Contact letter gönderiyor. Yani iş açıldığı zaman sana mail gibi atıyor. Sistemin içerisinden bunu görebiliyorsun. Mesela yeni bir tane gelmiş. Diyor ki Pelican Bay State Prison contact letter mesela açıyorsun. Diyor ki böyle böyle bir iş alıyoruz biz. İşte neymiş? Office Technician Typing mesela pozisyonu. Buna mesela çok alım yapıyorlar. Bununla alakalı mesela alım yapıyor. Onu da oraya yazmış. Size de haber veriyor. İş konusunda bunlara falan da bakabilirsiniz. Yine bunlar için de dediğim gibi sınavlara giriyorsunuz. Sınav ertesi gün sisteme düşmüş oluyor. 3-4 gün diyor da 6 saat sonra bile düşmüş oluyor yani. Hemen düşüyor ertesi güne. Bunlardan bahsetmek istedim yani kısaca.
Böyle bir vlog gibi yapayım dedim sizin için. İş bulma konusunda böyle yani ben hani Glassdoor kullanıyorum, Indeed kullanıyorum, LinkedIn'den zaten başvuruyorum. LinkedIn ve LinkedIn'in çoğu işi fake bence. Burada başvurduğum işlerden bakılırsa. Hiç geri dönüş almadım onlardan. Bir de şöyle oluyor zaten, işi açmış, bana mail geliyor. Ya bak, işi açıyor, bana mail geliyor anında. Giriyorum, 5 dakika olmuş daha ya. Diyor ki işe alım yapmıyoruz biz. Ne ara açtın da ne ara işe alım yapmıyorsun? Mesela firma var, 700 tane alım yapıyoruz diyor, şey yapıyor. Buradan devletten bunlar para falan alıyormuş arkadaşlar. O yüzden hani iş başvuru yapıyorsanız, hani dönüş alamıyorsanız kendinizi üzmüyorsunuz. Hep söylediğim bir şey. Kendimizi üzmüyoruz, tamam mı? Olabilir. Evet, iş bulmak zor. Evet, hepimizin paraya ihtiyacı var. İhtiyacımız yoksa bile istiyoruz. Niye daha çok paramız olmasın yani? Ama maalesef vakit alan bir şey. Kendinizi üzmeyin bunun için. Bu arada arkadaşlar burada hemen hemen herkes ATS kullanıyor. Ya bu da nedir? Applicant Tracking System diye geçiyor. Yani AI kısaca bir sisteme sizin yüklediğiniz rezümenize, işte CV'nize onlar bakıyor ilk. Bunlara uygun şey yapmanız lazım. Bunlar için web siteleri var. Oradan falan bakabilirsiniz. Bir de şey, çok şey görüyorum. LinkedIn'de falan gördüğüm bir şey. Genelde Türklerin yaptığı CV'lerde gördüğüm bir şey yani. Ne yazık ki. Renkli, bir tarafı ayrı, bir tarafı ayrı CV. Böyle gereksiz bilgiler. Mesela resim artık hiçbir yer, Amerika için konuşuyorum bakın. Türkiye için konuşmuyorum. Resim koymayacaksınız. Yaşadığınız yeri koymayacaksınız. Ondan sonra telefon numarası CV'de olmasına gerek bence şahsi fikrim yok. Mail adresiniz ve LinkedIn adresiniz olsun. Zaten iş başvururken size ekstra bir form dolduruyor CV'nin üstüne. Her yer istiyor hemen hemen bunu. Orada zaten telefon numaranız var. Ya da mail atıyorlar zaten size. Yani gerek yok telefon numarası koymanıza. Bence adres kesinlikle koymayın. Ya görüyorum bazılarınkine açık adres yazmış. Yani kadın mesela açık adres yazmış. Sapıklar dadansın mı istiyorsun bacım evine? Asla yazmam. Ben mesela Türkiye'de de çok iş başvurusu yapıyordum. Yazmıyordum. Yaşadığım şehri bilmeye bile hak etmiyor o işveren henüz. O işveren önce bir teklif şey yapacak, bir görüşecek, telefonla olsun bir arayacak ya da mail atacak bana ki ben ek bilgileri paylaşırsam paylaşayım yani. Gerek yok yani, açık adres falan yazmayın. Böyle renkli renkli CV'ler, internette yazıyorsun CV aman tanrım çok güzel falan. Bakmazlar. İşveren, o HR'ın başındaki insan bakmaz o CV'ye. Ben baktığım zaman direkt eleyesim geliyor benim bile ki ben zamanında hani mülakatlara CV elemesi falan yapmış bir insanım çok az bile olsa. Bir yerden sonra şey zannediyorsun sen yaparken CV'ni çok güzel yaptım, renkli buraya fuşya buraya mavi koydum aman tanrım çok güzel değil. Ne kadar basic, ne kadar düzgün, ne kadar hızlı okunabiliyorsa o kadar iyi. O yüzden ATS uyumlu olması çok önemli. Nacizane tavsiyem yani, öyle yapın derim şahsen. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum kendim. Bu ara ben şey görüyorum mesela benim yaşadığım yere en azından yakın sanırım devletin verdiği bir para falan var ki bunlar çok fazla alım yapıyorlar şu ara. Davranış teknisyeni, işte behavioral analyst tarzı, davranış analisti falan falan, davranış terapisti pozisyonlarına alım yapıyorlar çok fazla. Bunlar da nedir? Otistik çocuklara bunlar evde gidip eğitim veriyorlar kısaca. Türkiye'de hani çok zor milletin bir taraflarını hani zorlayıp da gidip aldırabildiği eğitimi Evde çok az bir para, belki de hiç para vermeyerek aldırabiliyorlar şu an. Bunlar için mesela çok alım var. Bunlar için mesela bu arada ben ZipRecruiter'dan falan da bakıyorum işlere. Oradan arandım mı hiç işler için? Asla <laughs> yani. Şeylere ben baktım genel olarak, işte eğitim tarzı şeylere. Ben daha çok resmi işlere falan bakıyorum. Çünkü bunlara biraz da güvenmiyorum. Mesela diyor ki işte admin assistant yazmış, bilmem ne yazmış yazmış oraya 3 kişilik iş yazmış oraya. Diyor ki minimum wage ödeyeceğiz falan. Ekonomi de maalesef biraz daha kötüleşti şu anda. Hani stock market falan çok düştü. O yüzden de maalesef biraz zor iş bulmak. Yani başvuruyorum başvuruyorum iş bulamıyorum diyorsanız bunun sizinle bir alakası yok. Ben onu size söyleyeyim. İsminizle alakalı da şey olabilir. Mesela beni arıyorlar. Dün mesela beni aradılar, tamam mı? Bir mülakat işte ayarlamak için. <laughs> Diyor ki işte ismimi okumaya çalışıyor. Okuyor. Af, af, Afra falan yapıyor. Dedim evet benim. Okuyamıyorlar mesela. Sizin hani isminiz değişikse mesela sallıyorum Büşra mesela falan. Okuyamayabilir oradaki S'den Büşra falan yapabilir yani. Ben gülüyorum böyle şeyler, bana komik geliyor açıkçası. Ama sıkıntı değil. Değişik değişik böyle işler var yani. Kısacası şöyle yani ben tam zamanlı gibi iş başvurusu yapıyorum. Ben gittim bilgisayar aldım iş başvurusu yapabilmek için. Böyle hunharca iş başvurusu yapıyorum. 150 tane sekme açık, oradan ona oradan ona başvuruyorum falan. Bu arada bulunduğunuz yerlere yakın şeylerdeki üniversitelere falan da bakın. Şöyle mesela ne bileyim, bakın internetten size yakın hangi üniversiteler, eğitim kurumları var. Bunlar mesela bir sürü admin personeli çalıştırıyorlar değil mi? Sallıyorum yani, hani hiçbir yeterliliğin yoktu. Bahçıvan alıyor adam. Neden olmasın? Mesela forester alıyorlar, tamam mı? Bunlar biliyorsun ormanlarda falan çalışıyor. Benim hemen modum artık şu, tamam mı? Bak girdiğim kafa yapısı şu. Forester en çok. Ben orman çok severim. Ağaç aşırı severim. Ağaç dikmek çok severim. Ağaç mı dikiliyormuş hemen başvurayım. Ama kurumun içinden alım yapıyorlarmış. O yüzden mesela başvuramadım. Biraz da şey yapmak gerekiyor. Şimdi ben atıyorum Türkiye'de bu kadar maaş alıyordum. Ben işte beyaz yakalıydım bilmem ne. Hani herkes bana saygı gösteriyordu. Ben gelip de burada şunu mu yapacağım dememek gerekiyor. Biz buraya yeni gelmiş insanlar olaraktan kimse seni tanımıyor bir. Senin burada çalışma geçmişin yok. Sen yalan mı söylüyorsun? Oradaki işine şeyle alakalı adam bilemez. O yüzden sana güvenmek zorunda değil yani. O yüzden güvenmiyorlar zaten. O yüzden biraz maalesef ilk başlarda böyle olmak gerekiyor. Immigrant olarak geldiğimiz için ne yazık ki. Ama yapacak bir şey yok. Sonucunda güzel olacağına inanıyorum arkadaşlar. Yani <laughs> benim upcoming işte gelen iki tane mülakatım var. Birini büyük ihtimalle iptal edeceğim. Ne yazık ki. Çünkü ben dikkat etmemişim işe başvururken. Buradan 1 saat 20 dakika uzaklıktaymış arabayla. Yani baktık hani zarar ediyoruz. Hani öyle söyleyeyim size. Hani arabayla git gel onun yakıtını öde bilmem ne derken zarar edeceğimiz bir iş. Bir de bir saat 20 dakika git, bir saat 20 dakika gel. Ben onu açıkçası istemiyorum. Hiçbir şey enerjim kalmıyor çünkü ondan sonra. Bir de burada aşırı derecede trafik var tabii. Maalesef Kaliforniya ve Los Angeles'a yakın olmanın sıkıntıları artık bu da. Hani böyle kendinize göre hani ZipRecruiter'dan falan falan bakabilirsiniz yani. Hani çok seçici olmamak, çok picky olmamak gerekiyor ne yazık ki. Evet biliyorum hani gelen hemen herkes yani gayet pırıl pırıl beyinler diyorum ya. Hani herkes ya üniversite mezunu ya bir şeyde hani kendini şey yapmış, işi gücü olan insanlar böyle. Hani kimse yatıp yatıp da uçarak buraya zaten gökten ışınlanarak inmedi. O yüzden Ne yazık ki can sıkıcı oluyor. Ya Walmart'a başvurdum bak mesela. Walmart'a başvurdum. Walmart bile beni almıyor. Resmen beni alma. Beni bir kere aradılar. Yemin ediyorum arkadaşlar size bak aradılar. Buradan yaklaşık 45 dakika uzaklıkta bir yer. Bana diyor ki mülakata gelebilir misiniz? Dedim gelirim. Pozisyon ne dedi? Diyor ki bana ben şu an önümde diyor temizlik pozisyonu görüyorum. Tam olarak dedim ne anlama geliyor? Çünkü burada bir de pozisyonun adları farklı, içi farklı falan ya. De diyor tuvalet temizleme, yer silme falan. Ya ben bir kere sonradan ben dedim ki bir bakayım falan dedim. Ben o pozisyona başvurmamışım. Ben o lokasyona başvurmamışım. Havuzdan almış benim CV'mi temizlik pozisyonuna, yani ben hani oraya gitmeme değecek bir pozisyon değil bir de. Yani ve ben bakın Walmart'ın bile sınavları var. Yemin ediyorum cinnet sebebi sınava giriyorsun. Sınava geçersen eğer başvurma hakkı veriyor sana, yine başvurmuyormuş oluyorsun. Ben mesela ne bileyim pharmacy pozisyonunun şeyine girdim, işte supervising pozisyonlarına girdim, onları geçtim. İlk başta geçememiştim çünkü yanlış anlamışım. Ben kendimi supervisor zannetmişim. Ama halbuki grup içindeki şeylere cevap vermem gerekiyor. Ekip arkadaşınınkine cevap veriyormuşsun falan. Ben supervisor gibi cevap verince kabul etmedi onu falan böyle. Onlara falan geçmeme rağmen asla bir geri dönüş yok. Bana tekrar mail attılar ki işte başvurularınızın süresi doldu, tekrar başvurmak istiyor musunuz? Dedim evet, tekrar gittim şey yaptım. Yok yani bakın Walmart asla almıyor. Mesela eskiden şey yapıyorlardı. Aha işte McDonald's'a sen burger mi çevireceksin? McDonald's işe almıyor. Şu an hakikaten iş yok. İşsizlik yavaş yavaş artmaya başladı zaten. İnsanlar işten çıkartılıyor. Zor bir dönem yani. Hani iş bulamadım diye kendime de söylüyorum. Kendimizi üzmüyoruz. <laughs> Moralimizi bozmuyoruz. Çünkü moral bozmaya maalesef çok yakın bir şey. Ne yazık ki. Böyle işte yani size bunlardan bahsetmek istedim. İş arama sürecinde ben de zorlanıyorum çünkü yani ne yazık ki. Hepimizin yaşadığı bir şey artık, yapacak bir şey yok yani. Böyle. Kanala artık abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. İzlediyseniz buraya kadar onun için de teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizi öpüyorum. Seviliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.